Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size anılarımı anlatacağım. İsterseniz geçelim. İlk anım köyde geçiyor. Bakın köyde. Şimdi köyde bir gün ben köydeyim, tamam mı? Yine inekleri falan dışarıya çıkartacağım, gezeceğim, günlük rutin falan. Buza annesinin sütünü emmeye çalışıyor ya. Bu sefer çok emerse şey olacak, ishal olacak. Buzağının ipini bağlamayı unutmuşum. Oturdum köşeye, bakıyorum buzağı yok. Ben böyleyim. Aha şimdi. Sonra ben böyle düşünüyorum, ne yapacağız, ne yapacağız, şimdi kesin bu buzağı yine ishal olur falan dedim. Ben etrafta geziyorum, bir baktım buzağı annesinden süt emiyor. Ben bir koşmuşum, sopa elimde, sopa şuramda. Ben buzağıya şimdi ekranı gösterebilsem göstereceğim de editörüm beni göstermeyeceği için burada şu anda beni göremeyeceksiniz ama neyse, orayı bura yok, bye bye Mevik. Ama burayı silme, burada bir konu. Neyse hadi devam edelim. Şimdi buza biraz emmiş falan. Emmiş mi? <laughs> Ben şeyim dedim, ne yapıyorum? Bakıyorum ip de yok. Diyorum Allah Allah, ip de getirmemişim diyorum. Ben şimdi iyicene sinirlendim. Bu sefer etrafta bağırışıyorum, çağrışıyorum. Hay ben seni diye bağırıyorum etrafta ben. Öyle şeyim, buzayı bir taraftan bir tarafa çekiştiriyorum. En sonunda buzağı ve annesini eve getirme. Ay annesini getirmedim. Annesi zaten adam öküz gibi yemek yiyor böyle. Böyle yemek yiyor kardeş. Öyle geçti. Bir anım daha var. İsmail miydi neydi, bir saniye anıyı hatırlamam gerekiyor. He. Ben şimdi İsmail diye bir arkadaşım var benim köyde. Ben bir gün ben bir kere arkadaşlarıma bir tane troll yapmıştım. Köyde kayboldum diye ya. <laughs> Nasıl da inanmıştılar. Neyse burayı boş verin. Ben şimdi İsmail'le köyde geziyorum ben, tamam mı? Ya, geziyoruz böyle. Şu yukarılarda böyle evler var. Böyle biz top oynuyoruz, tamam mı? Hatırladım, evet, top oynuyoruz. Benim ayakkabı kötü diye yukarıya çıkıyorum. Ya, yukarıya çıktım.
Yukarıya çıktım, tamam mı? Yukarıya çıktım, ayakkabıyı giydim, geri geldim. Ha, İsmail'le birlikte çıktık yukarıya. Ben ikimiz ayakkabıyı giydik. Falan geri iniyoruz. Baktık top yok. Top yok. Ne güzel top yok. Bu nasıl bir güzel. Biz şimdi iyice sinirimiz bozuldu. Şey var, bizim ev yukarıda böyle. Babaannemin evi yukarıda. Bir tane de aşağıda deli bir tane kadın var böyle, delinin teki. Taş fırlatıyor böyle, garip otizmli bir şey, pardon ama. Şey, ben dedim kesin bu almıştır, topu patlatmıştır diyorum. Top yok. Etrafta geziyoruz. Etraf, ben her tarafa bakıyorum. Gittim teyzeye sordum. Teyze de ben almadım falan diyor. Ben şey oldum, sinir oldum falan fistan. Baktım ki meğersem topu bizle birlikte götürmüşüm, köşeye koymuşum. Yarım saatlik aramamız boşaymış. <laughs> Bu da böyle bir anıydı. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şey diyeceğim ya. Bir anım daha var kısa. Ben Hakkı Bilal diye, Hakkı diye bir tane daha şey var benim. Kuzenim var. Benim de adım Hakkı. Şimdi Hakkı'yla gidiyoruz. Bizim çok büyük bir tane dağ var böyle. Bayağı büyük. 4 kişiyiz, hadi 4 kişiyiz. Üstüne çıktık, tamam mı? Dağın en üstündeyiz. Ben İsmail'le birlikte aşağı iniyorum. İsmail'in kardeşi ve Hakkı Bilal yukarıda kaldı. Ben dedim aha da şimdi işleri bitti dedim. Ya bir an yukarılarda kurtlar falan var. Kurtlar, kurtlar değil de sıcak. Yukarısı. Onun için biz şeyiz, biz bir ses duyduk, yılan sesi falan duyduk. Onun aşağı koştuk. Aşağı koşarken şeyin bacağı bürküldü, yere düştü. Hakkı Bilal onunla kaçtı. Biz aşağı koşuyoruz böyle son hızla. Nefes nefeseyiz. En aşağı indik. Ben en aşağıdayım. İsmail de en aşağıdayız. Bakıyoruz arkamıza, bu sefer de Hakkı Bilal yok. Biz iyicene şey olduk. İyicene sinir şey olduk. İyicene kafamız karıştı. Abi biz yukarıya çıkıyoruz, bağırışıyoruz neredesiniz diye. Bayağı zordu o anı. En sonunda bulduk onları. Bu da böyle birkaç anımdı arkadaşlar. Bunlar bölüm bölüm olacak. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.